Belediyenin bu işe öncülük etmesi bizim için çok iyi oldu. Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Işık'a da teşekkür ederiz.
Belediyemizden Allah razı olsun bin kere bu uygulamayı gösterdiği için.
Kağıt toplayıcısı olarak bilinen aslında atık toplayıcısı kardeşlerimiz bugüne kadar kayıtsız bir şekilde bu işleri yapıyorlardı. Bizler de yaklaşık 23 tane kardeşimizi bugün kayıt sistemine almış olduk. Tabii burada birçok bunun faydası olacak. Birincisi hırsızlığa karşı yapılacak olan çalışmalarda bizim arkadaşların hepsinin birer kimliği, birer numarası olacağı için buradan tespiti de çok kolay olmuş olacak. İkincisi de bu arkadaşların hepsi belediyenin kontrolü altında bu işleri yapmış olacaklar. Hem arkadaşlara hem de belediyemize hayırlı olsun.